Greetings everyone, today I have 3 challenges to do and I'm right now at Balat, Istanbul. So my challenges are 1. Speak English for the whole video. <laughs> 2. Record a video while talking in public. It's one of my biggest insecurities to talk on phone in public. And <laughs> 3 is probably my forehead. I hate my forehead and I will just tie my hair up like this. I was at the cafe my brother was working currently. It's called Naphthalene and I adore Naphthalene. I love that place. And right now I'm going back home. I'm gonna buy some yarn. I will continue my crochet when I go home. Right now <laughs> I'm a little nervous. I hope people don't stare at me oddly, and I hope people won't think that I'm recording them. I'm at Lotus right now. The bus was so, no bus, no, the train was so crowded. Now I'm at Lotus the mall and I'm going to buy some yarn from. It's almost 6:30 p.m. It's getting, actually I love how late the sun is like setting down. <laughs> How you say it? Oh no, I'm exposing my poor English skills. Çok komik duruyor. Bu şey hair wrap. Bakayım görünüyor mu? Görünmüyor. Saçımı açacağım çünkü çok sıkmaya başladım. Şey biliyor musunuz? Future Me. Bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldum. <laughs> Çok güzel bir uygulama. Böyle oradan zamanı ayarlıyorsun. O zaman içinde uygulamadan sana bir bildirim geliyor. Senin o zamanı ayarladığın mektubu sana geri gönderiyor. Yani bir nevi gelecek kendine bir bildirim gibi şey yazmış. Bu nedir? Ben de bilmiyorum. Öyle yaptım. Aralarına daha çok yapacağım.
Herkese sunumdan bahsedeceğim. Çünkü şu anda hayatımda başka hiçbir şey yok. Evde boş boş otururken. Ve hayır, kitap okumuyorum şu aralar. Ya! Sabah bir yumurta yapmışım. Şöyle, ben yumurtayı sade yemekten nefret ediyorum ve yumurtanın yanına bir şey yemekten de nefret ediyorum. O yüzden ne koyacaksam yumurtanın içine katıyorum. Kapıyı kapatacağım. İşte yumurtanın içine kajun koydum, çırptım, bıraktım onu tavaya. İşte onu bıraktım, orada bir tık şey olsun diye. Üstüne zeytin kestim biraz, ondan koydum. Mısır vardı, şey mısırlar var ya, teneke mısırlar, ondan koydum. Başka ne koydum? Üstüne şey kaşar peyniri serpiştirdim. Sonra artık size kalmış yani nasıl yapmak istiyorsanız. Çok komik ya. Ben kamera karşısında olmadıkça çok konuşkan oluyorum ama kameranın karşısına geçince böyle bir anda beynim stop veriyor yani. Normalde kendi kendime oturup saatlerce konuşabilirim ama kameranın karşısında böyle bana bir kal geliyor. Hani şeyden de değil. Yok boş konuşurum, yok şey yapma. Yok, kesiyorum her şeyi. Siz bilmiyorsunuz ama ben gerçek hayatta asla çekilecek bir insan değilim yani. İnternette gördüklerinizi sıkılıyorsanız bile yani o benim zibilyon tane kesitten kestiklerim. Ben çok boş yapıyorum ya. Neyse, şu saç şeysini göstermek istiyorum. Şöyle. Ben bunu daha kalın bir iple yapıyordum ama bu bayağı incedir. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi şöyle, ipin kalınlığı bu. İşte böyle yaptım. Ucuna da boncuk falan taktım. Şöyle boncuk ki tutar ki böyle. Eskiden tırnak şeysi. Aha, aşkom geri geldi. Ben şey çok istiyorum. Oyun oynarken böyle videoya almak istiyorum. Ben oyun oynarken çok sessiz oluyorum ya. Bakıyorum ekrana sadece. Herhalde benim şey o çakma YouTuber'lardan olmam lazım böyle. Oyunu böyle 9 kere bitirmiş. Ama ilk defa oynuyormuş gibi mouse. Şimdi Oreo kutusundan ne çıkardım? Yara bandı. Hello Kitty'li. Çok güzel bunlar ya. Ben bunları acaba koparıp teker teker mi şey yapsam? Böyle de yüzümü göremiyorsunuz. Olmaz öyle. Ben o kamerayı halledeceğim bir dakika. Şunu. Şey çok güzel. O kadar böyle videoları bir koyuyorum bir saat falan böyle. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Ama maksimum yarım saatlik bir video oluyor. O çok rahatlatıcı. <laughs> Iy, bok götürüyor. Dur. Şeker ister misin? Hayır. <laughs> Şeker ister misin? Hayır. Harbiden kamera karşısında ben niye böyle oluyorum? Muhtemelen o kesidi ya bundan sonra falan koyarım. Bilmiyorum ama bu koyacağım kesit bugünden önceki gün aslında. Bu gece çok parladı bu arada. Çok güzel. Hatta hava tam kararsın ben göstereceğim onu. Şöyle şuraya koyuyorum. Bilgisayarın üstüne. Koydum, böyle bayağı parladı aslında. Atıyorum. Niye hala pis ya? Lan. Çok pis. Niye bu oldu bu? Casual neydi ya? Elbiseli bir şey miydi? Kirpiği şimdiden takacağım o. Zaten fix menü. O hep var. Aha, zıplama kız. Hoplayıver. <laughs> Neydi kadının adı? Sabrina Carpenter. Yok. Ni nai ni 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 nai no ni ni nai ni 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 no ni ni baby I know that's that me espresso. I'm working late. Cause I'm a singer. Böyle oynuyorsam, yani böyle oynamamdan rahatsız oluyorsanız, o katalog açık, şu açıkken oynamamdan rahatsız oluyorsanız özür dilerim şimdi. Çünkü ben muhtemelen onu bayağı açık bırakacağım. Çok kararsızım. Bir dakika. Almadım mı? Daha surat yapmak istiyorum. Şu an bir tık. Şimdi buradan var mı alacağım bir şey? İyi, o tip ne lan? Casual günlük müymüş ya? Dur. Şu bana. Ya da ben mi yanlış anladım acaba? Casual ne? Günlük mü? Baby I know that's the... Aynen günlük galiba. Ben günlük böyle <laughs> geziyorum. Sen hatta. Sen bu videoyu izleyen. Seni tanıyorum. İlginç bir opsiyon. Bro. Şu endama, şu güzel Lana sapı. Ben buraya çıkmayı denedim, çıkamıyorum. Ay. Ben niye çıkamıyorum buradan ya? İstemiyorum ben burada kalmak. Taç mı taksam acaba? İster misin? Taç. Ama oturup izleyeceğim ben. Kız çok güzel. <laughs> Ben böyle geziyorum günlük. <laughs> Söyleyeyim sana.
Of of, sanki yeteri kadar param yokmuş gibi ortalıktan para çoruyorum. Ya günlük böyle geziyor olamazsın. Sen muhtemelen 13-12 yaşında bir veletsin hani. Ben de çok büyük değilim. Ama ben böyle geziyorum yani, bilmiyorum. Sen öyle geziyor. Oha, VIP'miş. Abla pardon. Günlük böyle geziyor olamazsın. Hepiniz oturdunuz, anlaştınız mı? Şey giyeceğiz, kot giyeceğiz, üstümüze beyaz giyeceğiz diye. Hayırdır Hello Kitty. Ayakkabıların rengini değiştirseydin bari ya. İyi vereyim be Allah rızası için bir puan. O ne lan? If you know you know yazmış bir de. Bakayım. Harbi öyle mi yazmış? If you know you know. Five stars diyeceğim. Five stars for Daily Queens. It's not casual. This is our casual. Hazırla. I do, but that outfit was not... What's... Very <laughs> mindful. Very mindful. Very dumb y'all. Y'all need to chill on a queen. Yah. Slay. Slay. Bu Hello Kitty niye bu kadar şey yaptı? Ben bu Big Farts'ı sevdim ha. Buradaki şeyleri kaldırdılar. Yine buraya çıkamıyoruz ki. Mean Girls. Normalde şu an telefondan açıp bakardım şeye. Regina George'u yapacağız. Ben kendisini tanımıyorum. Yani izlemedim onun olduğu diziyi. Bak o kadar bilmiyorum. Ay, hani Mean Girls dizisinden mi o da bilmiyorum. Hiçbir gram fikrim yok. Ama kombin az çok kafamda var yani. Mesela şu ikisi net var. İkisinde de Type 2 ne? Ha şey mi, arkasıyla alakalı? Aa, bir tanesinde kapşon var, diğerinde yok. Okey. Okey. Very demure, very mindful. Ay bu Hello Kitty ne kadar kastı ya. Bir kere bu şey değil. Casual değil. Tamam, sakin ol. Oy verme geç yani. Aa. Ne bu öfke, ne bu şiddet, bu celal ya. Aa. Sen kimsin ya? Dur anlamadım, kim yapıyor bu? Ben çok sinirle söyledim. Kız kimi yapıyor ben onu anlamadım. Yoksa amacım şey değil, hesap sormak <laughs> değil. Lana'nın şey odası. Dizi böyle. Fıçık fıçık fıçık. Ay bu Hello Kitty de yani. <laughs> Ben sardım şu anda. Yani tur bitecek, hala kombinini yapmadı. Kendine gelsin bence o. Dur toynaklarımın rengini değiştirmek istiyorum. Lana. Sürem yoktu falan der. Umarım o Hello Kitty de ben de onu zorbalarım yani. <laughs> Ay ben bunu mu kopyalasam acaba kıyafetimi falan? Bu tur yapmayacağım da sonraki tur yapacağım. Very demure, very mindful. Very demure, very mindful hatta. Hello Kitty neredesin? Şu Hello Kitty değil. Aha burada. Ne? <laughs> Ay çok eğlenceli. Ay ezik ne biçim giyinmiş. Oha bir dakika, ben de taç takmak istiyorum. Aa, copycat tacımı çaldı. Cringe'den tüylerim diken diken oldu. Kendime uyuz oldum şu an. Nerede o taç? Heh, burada. Ay döverim. Of of. Dur ben bu müzikten şey yer miyim? Dur ya ben inat yapmayayım ya. Cute falan diyeceğim. Ah, Regina'lar kazanmış. Congrats diyem. Congrats. <laughs> Ben kaçıncı oldum? Ana! 15 puan vermişler. Ya. Ay. Ben parkurlarda bok gibiyim yalnız. Aha düştü. Aa! Amele sümüğü gibi yere yapıştı ya. Iy, Hello Kitty benden uzak dur. Sende AIDS falan vardır. Senden bir şekilde bulaşır o bana. Ben inanıyorum. Ne oldu ya? Ha şey. Benden parkur master olmaz ya. Ben bok gibiyim <laughs> böyle şey. Etti bir bikinili kombin yapacağım. Hastasıyım. Getir. Getir getir o. Şeyi getir. Şalımsı, eteğimsi şeyi getir bana. Getir. Eteğimi getirin. Beach vibes. Pembikli. <gasps> Gyaru mu yapsam? Gyar... Can yap. Lan biri direkt balık oldu. <laughs> Şeyden o değil mi? The Games şeysinden. Kırmızı mı yapsam? Aa yok, sarı olsun. Sarı çok tatlı durdu. Ama gyaru yapmayayım ya. Şimdi şey derler. Temayı okumuyor musun? Para ta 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 ta. Ya da şey yapayım derim hani gyaru. Gyaru. Allah'ım söyleyip söyleyip duruyor. İşte o tarzda yaptığımı söylerim herhalde değil mi? Söylesem bir şey demez. Kombinine gider mi? Bence mavi. Yo, şunu deneyeyim bir. Mavi daha çok gider herhalde. Aa çok tatlı oldu. Acil. Acil gyaru makyaj verin bana. Bu mu? Bakıyoruz. Olabilir. Ama daha tatlı bir şey istiyorum. Yani dudak istemiyorum. Dudak koyayım. Nasıl?
Gel, kalk. Yürü. Dur saçını yapayım. Aşırı kabarık bir iki şey istiyorum. İki at kuyruğu istiyorum. Acaba şu olur mu? Yok ama daha güzel olur. Şu ve bu. Bu ikisini kombinleyebilir miyim? Bakayım. Çirkin mi oldu? Yok, aslında fena olmadı bence. Ya da aç bunu. Şey ekleyeyim. Normal saç ekleyeyim şöyle. Beach waves. Waves. Ben İngilizce konuşmayayım bence ya. Aa, saçma şey ekleyeceğim. Çiçek ekleyeceğim. Dur kapan. Çok gyaru, çok tatlı, çok ponçik bir şey oldu bence. Dur, kirpik, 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 kirpik. Kirpik. Sen şey eklesem, hayır hayır hayır. Çıkar, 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 çıkar.